Girin. Heh, gelin bakalım. Yarışma için hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Güzel. Birinci olan okulumuzu il çapında yapılan yarışmada temsil edecek.
Hmm.
Şimdi öğretmenlerinizle konuştum. Bu derse girmeyin. Gidip son kez şiirlerinizi gözden geçirin. Bu arada yüksek sesle okuyun ki herkesin önünde şaşırmayın. Hadi bakalım.
Şiirin ne üzerine?
Aşk. Neden sordun?
Kesinlikle Kulina yardım etmiştir.
Hiç de bile. Evet, yardım etti ama tamamen ona ait değil. Ayrıca sana da dedenin yardım ettiğini biliyorum. Sakın bana yalan söyleme.
Dedemin yazdığı şiiri okumayacağım yarışmada. Kendi yazdığım şiiri okuyacağım. Aşk üzerine bir şey yazmaya çalışıyorum.
Hmm. Sen de aşktan ne anlarsın ya.
Sanki sen çok anlıyorsun da kaç kere aşık oldun?
Hiç olmadım. Ne var? Yazamaz mıyım?
İnsan hissettiği şeyleri yazmalı bence.
Doğru.
Peki sen aslında ne üzerine şiir yazmak isterdin?
Annem için bir şiir yazmak isterdim.
Annen mi?
Hı hı. Peki sen anneni hatırlıyor musun?
E, evet. Mis gibi kokardı. Hanım eli gibi.
Benim annem de hanım eli gibi kokuyor, biliyor musun? Onu çok özlüyorum.
Hiç olmazsa seni almaya gelecek.
Doğru.
Ya biz Yağmur'la annemizi düşlerimizde yaşatıyoruz. Yukarıdan, yıldızların arasından bizi izlediğini biliyoruz.
Şiir mi okuyacak?
Bilmem.
Şaheser, şaheser.
Aa, bunlar kazanacak sonuçta.
Benimkini okuyacak.
Benim yazdığım şiiri okuyacak.
Hiç ümitlenme.
Ha, gel otur şöyle.
Geç kalmadık değil mi?
Yok yok yok, hoş geldiniz.
Biz kazanacağız.
Bak, burada şiir var. Şiir. Güzelliğine bak.
Ben de.
Çok heyecanlıyım.
Ay, bir an önce başlasa artık değil mi?
Benim torunum evet. Birinci olacak. Ne yapayım Nana?
Pınar birinci olacak ve kızların gücünü bir kez daha kabul etmek zorunda kalacaksınız.
Sen öyle san.
Hmm.
Emre ezici bir farkla bu yarışmadan birinci çıkacak.
Göreceğiz.
Nerede kaldılar bunlar?
Eminim o da çok heyecanlıdır.
Yani tabii canım, çok heyecanlı ama çok iyi çalıştı. Kendine güveniyor.
Evet efendim.
Bence başarılı olacak.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Okulumuzu il genelindeki şiir yarışmasında temsil edecek olan öğrenciyi belirlemek üzere toplanmış bulunuyoruz. Evet Mine Hanım, çocuklar gelebilir.
Bak geliyorlar.
Heyecanlı dakikalar yaşıyoruz.
Ay geliyorlar. Geliyorlar.
Ha, geliyorlar. Oo, bravo.
Aslında yarışmamızın sonucunda okulumuzu temsil etmek için son ikiye Emre Ertürk'le Pınar Koluyanık adlı öğrencilerimiz kalmıştı. Biz bugün bu iki öğrencinin yazdıkları şiirleri dinleyerek bir karara varacaktık. Ancak son anda onlar fikirlerini değiştirmişler. Birbirlerine rakip olmak yerine beraber bir şiir yazarak il genelinde okulumuzu birlikte temsil etmeye karar vermişler. Şimdi Emre ile Pınar'ın ortaklaşa yazdıkları şiiri dinliyoruz.
İnanamıyorum ya, olacak iş değil. Neyse.
Korkmuyorum. Ne hayattan ne de düşüp kalmaktan. Biliyorum. İzliyorsun yıldızlardan beni. Gülümseyen gözlerinle hep yanımda olacaksın.
Ne yaparsam yapayım, beni sarıp sarmalayacaksın. Cesaretim bu yüzden. Yaşamak için, aşık olmak için, var olmak için.
Ben senin karnında büyüdüm. Sen de benim kalbimde büyüyorsun. Büyüyorsun kalbimde özleminle. Anneciğim, yerine kimseyi koyamıyorum.
Bekliyorum bana gelmeni, yeni ninniler söylemeni, masalları anlatıp bana beni koynunda sevmeni. Şimdi
yanımda olmasan da hanım eli kokun hep burnumda. Biliyorum beni sevdiğini, düşündüğünü.
Anneciğim,
ben de seni en uzak yıldızlar kadar seviyorum. Anneciğim.
Hadi Hulusi, gelmiyor musun?
Canım eve gitmek istemiyor. Sen git.
Peki ama ne yapacaksın?
Belki bu gece burada kalırım. Belki de dışarıda. Bilmiyorum.
Öyle şey olur mu? Dışarısı çok soğuk. Hem gece tek başına ne yaparsın?
Çok yalnızım. Kimse beni sevmiyor. Ne oluyor?
Ne olacak işte aynı mesele. Eve gitmeyecekmiş.
Başımın çaresine bakarım ben. Siz gidin. Öyle şey olur mu? Bize geleceksin o zaman. Sizi de zor duruma sokmayayım şimdi. Tamam tamam, bir çaresini bulacağız, merak etme. Hadi montunu al.
Hadi yürü.
Hadi.
Hadi.
Bana bak, kimseye bir şey söylemeyeceksin yoksa çok kötü olur ona göre.
Ama ne yaparsanız yapın, ne istiyorsanız yapın, bana ne? Hulusi. Hulusi. Biraz daha bekle. Uygun bir zamanda seni içeri alacağım.
Tamam tamam, ben burada bekliyorum.
Üşüdüysen sana bir şeyler ısıtayım.
Yok yok, o kadar üşümedim ama çabuk olun.
Merak etme. Of. Allah Allah. Hiç ses gelmiyor. Ben aşağı iniyorum.
Ben de geliyorum, bekle. Bak söylediğim gibi ona göre.
Aman bana ne? Sizin aptal işleriniz beni hiç ilgilendirmiyor.
Hadi Yağmur.
Acaba Hakan benim bu halimden bıkmış mıdır?
Hadi kızım, yardıma gelmiyor musun?
Tamam.
Aa, Nana geldin mi sen?
Aa,
Evet geldim işte. Hayırdır? Ne bu haliniz?
Hiç.
hiç. Senin bir arkadaşın vardı burada. Ona bakmaya inmiştik.
Aman boş verin onu. Gitti. Aslında aramızda kalsın. Birbirimizden pek hoşlanmayız.
Ya öyle mi?
Hı hı.
Hı hı.
Çıkalım o zaman.
Bunlar bir şey çeviriyorlar ama dur bakalım.
Ya Hulusi ya ne yaptın? Dikkat etsene.
Ne yapayım görmedim. Of hadi hadi.
Kaldıralım, dikkat et.
Ne yapıyorsunuz bakayım siz burada?
Aa!
Şey biz...
Hem sana ne? Hani sen gitmiştin? Nana nerede?
Ben şey Nana ile bir şey konuşacaktım da. Dur bir dakika bakayım. Hulusi, senin burada olduğundan annenin haberi var mı?
Hulusi'yi nereden tanıyorsun? Ben onu ilk defa görüyorum.
Bakın çocuklar, şimdi şöyle oldu.
Kızım gelmiyor musun?
Makbuş Hulusi'yi sakın görmesin.
Tam tahmin ettiğim gibi. Bir şeyler çeviriyorsunuz siz değil mi? Hulusi, sen çabuk yukarı çık. Siz biraz bekleyin. Sizinle konuşacaklarım var.
Hadi Hulusi, sen bizim odamıza çık. Makbuş seni görmesin.
Tamam.
Bakın çocuklar, size garip gelebilir ama nasıl olsa siz bu gibi durumlara alışıksınız artık. Ben aslında...
Nana kızım neredesin sen?
Nana mı?
Evet çocuklar, ben aslında Nana'yım.
Tamam, tamam Baki Bey. Ben çocuklarla konuşurum. Eğer Hulusi ile ilgili bir şeyler biliyorlarsa mutlaka sizi ararız. Sakin olun. Sakin olun, biliyorum hiç kolay değil. Peki arayacağım ben sizi.
Ne olmuş oğlum?
Yağmurların sınıfındaki Hulusi var ya, eve gitmemiş. Ailesi endişe içinde.
Aa.
Bir Yağmur'a sorayım bakayım, servise de binmemiş mi?
Dur oğlum dur. Ben gidip konuşurum.
Görüyor musun? Nana hala ortada yok. Arkadaşından kaçtı, apaçık ortada işte. Bu kız da en az onun kadar garip. İki saattir banyoda.
Neden garip diyorsun? Şirkette aranızdan su sızmıyordu.
Gel evladım. Ben de çocuklara Hulusi'yi soruyordum.
Çocuklar biraz önce Hulusi'nin babası aradı. Eve gitmemiş.
Aa.
Ailesi meraktan ölmek üzere.
Ay.
Servise binmiş miydi?
Evet.
Bak kızım, eğer bildiğin bir şey varsa söyle. Üstelik annesi bebek bekliyormuş. Kadıncağız çok üzülmüş. Hastaneye kaldırmışlar.
Vah vah vah.
Şey babacığım.
Benim için mi üzülmüş bu kadar?
Aa.
Ay sen de nereden çıktın evladım, Allah Allah.
Elbette üzülmüş. Ne zannettin? Nasıl böyle bir şey yaparsınız çocuklar? Delirdiniz mi siz?
Hulusi'ye yeni kardeş gelince ailesinin artık onu sevmeyeceğini düşünmüşler.
Böyle şey olur mu hiç? Baban telefonda ağlamaktan konuşamadı. Hadi hemen telefon açalım da rahatlasın bari. Sonra da doğru evine.
Annem nasılmış?
Merak etme, daha iyiymiş.
Hadi.
Bu konuyu sizinle daha sonra konuşacağız.
Hadi gel yavrum.
Bu yaptığınız çok düşüncesizce çocuklar.
Ama ne yapalım baba? O zaman da dışarıda kalacak.
Ay ne bakıyorsun öyle ya?
Belli ki senden çok hoşlandı.
İstemiyorum. Hakan şuna bir şey söyle, bana bakmasın ya.
Simge idare ediver. Baksana adam rahatsız, yazık.
Kusura bakmayın, biraz ani oldu ama sadece bir gece misafirimiz olacak.
Hakan'cığım, Nana'nın yedi sülalesini tanıdık. Ne güzel, öyle değil mi?
Aa, anne ya yemeğimi aldı.
Ee, hadi gelin ben sizi yukarı çıkarayım. Tatlınızı orada yersiniz.
Tatlı mı? Ne güzel ama o da gelsin.
Ee, biz gidelim, o da arkamızdan gelecek, hadi.
Tövbe estağfurullah.
Hadi çabuk çabuk. Emre
Hadi güzel kızım, biraz çizgi film izle.
Peki anneciğim.
Tut bakayım elimden.
Tamam Nana.
Hakan pes yani, sana inanamıyorum gerçekten.
Ne oldu yine?
Daha ne olsun? Bu hilkat garibesinin burada kalmasına nasıl izin verirsin ya?
Baksana adam buradaki hastanede tedavi görüyormuş. Yazık, bir gece kalsa ne çıkar sanki?
Önüne gelenin eve girmesine izin veriyorsun. Sonra da hırsızlık olunca üzülüyorsun. Hı. Zaten senin en büyük hatan insanlara bu kadar fazla güvenmen.
Ee, hani tatlı nerede?
Biraz daha yersen üzerimize kusacaksın. Biraz ara ver.
Çocuklar ne yapacağız? Kulina'dan da bir haber çıkmadı. Hadi bunu bu gece idare ettik. Yarın ne yapacağız?
Neden beni istemiyorsunuz? Çok yemek yiyorum diye mi?
Hayır Dorgan, sen bu dünyaya ait değilsin.
Yani.
Kim olduğunu nasıl açıklarız?
Hmm.
Ben burayı çok sevdim ama. En çok da Simge'yi.
Giderken onu da götür istersen. Bizce bir sakıncası yok.
Gerçekten mi?
Yağmur?
Tatlımı o teyze mi getirecek?
Ay şimdi düşüp bayılacağım.
Bir dakika bir dakika buldum.
Neyi buldun?
Onu gezegenine nasıl göndereceğimizi buldum.
Nasıl?
Çok kolay, biz Yağmur'la nasıl gittiysek öyle.
Emre süpersin.
Tabii ya. Bunu nasıl da düşünemedik? Kulina.
Kulina, Kulina.
Kulina.
Kulina!
Kulina.
Kulina!
Tatlılardan ne var?
Ay Kulina.
Kulina!
Ay deli olacağım. Hiçbir şey yok burada. Ne yapacağız şimdi? O dev Nana'nın başına bela olacak. Ah Şoker ah, adım gibi eminim. Bilerek yaptım bunu. Ama ben sana bunun hesabını öyle bir sorarım ki.
Bu Kulina artık gerçekten yaşlanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Dorgan'ı kendi eliyle dünyaya gönderdi. Dünyada nereye götüreceğim ki ben onu? Bildiğim bir tek yer var, o da Nana'nın yanı. <laughs>
Ama bu yaptığın hiç doğru değil Şoker. Şimdi Nana'nın başı derde girecek.
Şimdi Nana'nın başı derde girecek. Çok bilmiş sen de. Ne yani? Burada kalsaydı da hepimizi ham mı yapsaydı?
Şoker, hani seni kurtardığım için beni Hollywood'a götürecektin?
Dur, sen de çatlama. Her şey bir yoluna girsin, senin işine de bakacağım.
Ay!
Olmazsa bir kartımı veririm, gider kendin görüşürsün. Heh. Aa, Kulina, merhaba.
Merhaba ve güle güle Şoker.
Güle güle mi? İyi de ben bir yere gitmiyorum ki.
Öyle de gidiyorsun ki.
Kulina, ne olur indir beni.
Bu Şoker ne şanslı. Kim bilir ne kadar eğleniyordu.
Bakın işte yine geçiyor.
Burada da manzara çok güzel.
Şoker merhaba, nasılsın?
Çok tırsıyorum.
Sizin ne işiniz var burada? Şimdi sizi Dorgan'a söyleyeyim de göstersin size gününüzü. Dorgan! Dorgan Haçki ile Muşki burada.
Boşuna uğraşma. Dorgan gitti. Buranın lideri de artık Muşki. Anlaşıldı mı?
Oh, gerçekten mi? Oh, çok iyi olmuş. O kaba saba devi zaten hiç sevmiyordum.
Eğer bir daha ispiyonculuk yapacak olursan ve çeneni kapalı tutmayı beceremezsen uzay boşluğunda bulursun kendini ona göre.
Dilimi yuttum bile.
Üç şişe vardı, biri kırıldı, kaldı iki şişe. İki şişe vardı, biri kırıldı.
Hay aklında bin yaş Emre. Bunu nasıl da düşünemedik.
Kulina, bana mantı açsana.
Ay bu da beni iyice domestik yaptı canım.
Bunu yapabiliriz değil mi Kulina?
Tabii nanacığım. Bana biraz izin verin, hemen dönüyorum.
Kulina, gelirken gözleme getireyim mi? Beni göndermek istiyorsunuz değil mi? Kimse beni sevmiyor.
Hadi artık yürü.
Ya ben gitmek istemiyorum. Burası çok güzel.
Babam banyodan çıkmadan şu işi halletmemiz lazım.
Dorgan lütfen, bunu seninle konuştuk. Burada kalamazsın.
Simgeyi de götüreyim bari.
İyi fikir.
Ama imkansız. Hadi ses çıkarmayın, çabuk gelin.
Hadi.
Tam zamanında yetiştim galiba.
Ay.
Hadi bakalım doğru kendi gezegenine.
Hayır, gitmeyeceğim. Beni gönderemezsiniz. Ben burayı çok sevdim. Sizleri de.
Ee, biz de seni seviyoruz Dorgan. Ama kendi gezegenine, ait olduğun yere gitmelisin.
Ve orada da herkesin seni sevmesini istiyorsan cücelere eziyet etmekten vazgeçmelisin.
O zaman beni severler mi? He?
Tabii. Çünkü sen aslında çok iyi birisin.
Ve de çok şekersin.
Gerçekten mi?
Ay hadi artık çık şu ağaca.
Buradaki yemekler çok güzel ama.
Al, al bakalım. <laughs> Ya, al bakalım.
Ah.
Hadi hadi.
İyi yolculuklar Dorgan.
Hadi bakalım, selametle.
Ay kurtulduk.
Açım. Gel, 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 gel. Ay çok açım. Gel, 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 lütfen, lütfen, gel, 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 gel. Açım, açım yahu. Açım.
Her şeye rağmen buranın manzarasını çok seviyorum.
O da ne? Şuna baksana.
Dorgan bu.
Nasıl döndü acaba?
Kurtarın beni. Çekin hadi çabuk.
Yok ya. Başka emrin var mı?
Beni çekin yoksa böyle boşlukta sürükleneceğim. Of, budum nerede?
Kurtarın.
Seni kurtarırsak yine bize zulmedeceksin. Çalıştırıp zindanlara atacaksın.
Söz veriyorum. Asla böyle bir şey yapmayacağım.
Hadi oradan. Bizi kandıramazsın.
Beni kurtarırsanız ne isterseniz yapacağım. Hem artık çok iyi bir dev oldum. İnanın ne isterseniz yapacağım.
Söz mü?
Dev sözü. Teşekkür ederim. Arkadaşlarım benim. Sizi çok seviyorum. Hadi gidelim. Çok güzel gözleme yapmayı öğrendim. Size gözleme yapayım. Biraz un bulmamız gerekiyor. Bizim gezegenimizde yumurta var mıydı? Üç şişe vardı, biri kırıldı, kaldı iki şişe. Üç şişe vardı, biri kırıldı, kaldı iki şişe. Gel canım. Üç şişe vardı, biri kırıldı, kaldı iki şişe.